Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün ben Oğlak Burcu için bir hafta içinde sizin hayatında neler değişecek? Bakalım inşallah kartlarımız sizin için güzel bir faydaları, bilgiler verecek. Güzel, inşallah güzel enerjileri alırsınız. Evet, hemen de ben başlıyorum arkadaşlar. Özel hayatı, aşk hayatı, iş ve para, maddi durumunuz ne olacak? Evet, görüyorum ben aşk hayatında artık Oğlak Burcu için bir hafta içine görüyorum sıkıntılarınız bitecek. Bir karanlık günleriniz bitecek arkadaşlar. Artık her ne karar vereceksiniz, bu karar sizin için iyi gelecek. Bir karar aşamasınız olacaksınız. Bu kararı verdikten sonra görüyorum artık aşk hayatınızdan bütün karanlık günleriniz bitiyor. Bakar mısın? Bir yokluk çık, bir şey eksik vardı hayatınızda. Bir yokluk çıktı. Belki maddi yokluklar. Artık birilerine belki bir acı çeken bir ilişkiler vardı. Bunlara çünkü bu kart diyor ki bize artık yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiniz, artık sonuna geldiniz, kıyıya. Kıyıya çok yakınsınız. Bu sıkıntıların atması için çok az kaldı diyor kartlarımız. Artık diyor aşk hayatınızda şimdiye kadar neyde mahrum kaldığınızsa artık bundan sonra bunlar olacaksın. Her şey bundan sonra hayatınız daha, aşk hayatınız daha güzel olacak diyor. Artık bütün karanlık günleriniz bitti. Aydınlık çok yakın. Bu da birilerine belki bir ilişkileri sonlandırılması olabilir. Çünkü bu kartımız diyor ki bir yasal bir şey imza, bir dokümanlar imzalıyorsunuz. Ya boşanma olabilir ya da bir ilişkiler, bir evlilik olabilir. Evlilik kararı alacaksınız olabilir. Çünkü biraz yasal bir dokümanları var. Onunla ilgili bir şey mi imzalayacaksınız? Bu da birilerinin için evet dediği gibi ilişkilerinizi yeni bir seviye taşıyorsunuz. Bir evlilik karar alması ya da bir acı çeken bir başarısız bir ilişkiniz vardıysa bunları sonlandırması, ne olursa olsun hayatınızı daha iyi olacak, daha iyi olacak. Bakar mısınız? Bu hayatınız diyor arzuladığınız şeylere diyor yakında, çok yakında kavuşacaksınız ve hayatınızda çok büyük değişimler gerçekleşecek arkadaşlar. Çok büyük değişim. Artık diyor eskisi gibi olmayacak. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak arkadaşlar.
Bu da dediğim gibi belki birilerine ev ilişkilerden temiz sayfa açmasına ya da bir tekrar hayatınızdan birilerine çıkması, yeni kişilere girmesi, bir yeni birileri bir ilişkisi, mesela acı çeken bir ilişkiniz varsa bunları unutması ya da bir ve yeni bir kişilerle tanışacaksın. Bu acı çeken ilişkinizi unutması için yardımcı olacak bu bir, yeni bir tanışma. Çünkü hayatınız artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bir büyük bir değişimleri bekliyor size. Ben bence düşünüyorum, evet belki ilişkilerinizi ama ne olacaksa bunu siz karar vereceksiniz. Görüyorum. Siz bir karar vereceksiniz. Kendi kendinize nasıl bu artık hayatınızı ne değişeceksiniz? Bu da siz sebep olacaksınız. Değişime siz sebep olacaksınız. Mesela boşanmak istiyorsunuz, bunu gerçekleştireceksiniz. İlişkilerde yeni sayfa, yeni bir adım atmak istiyorsunuz belki. Bu da yeni size bağlı. Ama ev ne olursa olsun hayatınızı bu karanlık günler artık ne eksik var hayatınız, aşk hayatınızda ne eksik vardıysa bunlar sonra bunlar olacak. Bu eksik olanları şey bitecek. Artık hayatınız daha bolluk, bak bolluk, bereket, her şey güzel olacak sizin için. Bolluk, bereket, aile büyümesini, çoğuluk, çocuk, her şeyiniz olacak. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim? Bir hafta içinde evet hayatınızdan büyük değişimler olacak. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Burada birileri için boşanma olabilir. Birileri için ilişkileri yeni seviye taşınması olabilir. Temiz sayfa açılması. Evet, şimdi devam ediyoruz. İş alakalı görüyorum. İşini bakıyorum. Oğlak Burcu için. Bir hafta içinde evet görüyorum. Bütün tıkanmış işleriniz bu aslan adam ters çıktığı için bütün tıkanmış işleriniz, bütün düz gitmeyen işleriniz hepsi düzelecek. Ve tıkanmış işleriniz açılması görüyorum. Düz olmayan işler, evet bütün iş bozulmuş işleriniz evet düzelmesi. Bak bu iki kart çıktığımız için bu da bütün iş hayatınızda diyor şifalanması, iyileşme geliyor arkadaşlar. Bütün bozulmuş işlerinize iyileşme geliyor, düzelme geliyor. Bakıyorum birilerinin sınava hazırlıyorsan sınava gireceksiniz. Bak Oğlak Burcu için söylüyorum. Sınava gireceksin ve istediğini yerinizi kazanacaksınız. Bakar mısın? Bir üniversite sınava hazırlıyorsunuz ya başka bir sınava hazırlıyorsunuz ya. İstediğiniz şeyleri kazanacaksınız. İstediğiniz bölüm, istediğiniz bilmiyorum artık istediğiniz puanlara ulaşacaksınız.
Birilerine bir devletten bir haber bekliyor olabilir. Mesela birileri iş arıyorsa, görüyorum birileri iş arıyorsa bu da belki bir yerde devlete bağlı bir işe başvurumu yapacak. Onda ilgili bir haber gelecek. Ama sonunda bu işinize, istediğiniz işinize evet elinize geliyor, elinize ulaşıyorsunuz ve çok güzel bir kazanç size getirecek bu iş. Yeni bir iş. İş arayanlar için söylüyorum. Yani siz şaşıracaksınız. Evet bu iş belki ben daha çok görüyorum. Belki devlete bağlı. Evet bu iş size ulaşacak ama bir şey sizin kendinize biraz bir şey yolunuzu tıkanan var. Belki sizin bakış açısı. Yani siz kendinize değiştirmeniz gerekebilir. Belki bakış açısını bir şey, yeni bir şey öğrenmeniz ihtiyacı olacak. Evet bu iş olacak ama ki siz gel, bu iş haberi var, evet gelecek. Ama siz kendinizi bir değiştirin diyor. Bunu değiştirmeniz gerekiyor diyor. Bir şey tıkanan, yolunuza tıkanan bir şeyler var. Bunu kendinize değişim yap, kendinize reform yaptığınızdan sonra belki yeni bir şey öğrenmeye ihtiyacı olabilir. Hayatınızda bir şey değiştirirsiniz diyor. İstediğine her şeye ulaşacaksınız diyor. Ve hayatınızı düzene sokacak, elinize gücünüzü alacaksınız diyor. Kontrol gücünüz belki kariyerinizle ilgili, belki bu kariyer ilgili bir kariyerinizi ilerlemek, bir istediğiniz pozisyona ulaşması için evet bir şeyi değiştirmeniz ihtiyacını olacak. Ve sonunda buna ulaşıyorsunuz. Sonunda diyor güç elinizde diyor, imparator kartı çıktı. Bu şu her şeyinizi kendi kendinize düzene sokacaksınız bütün hayatınızı diyor. Ve istediğiniz şeyler ulaşıyorsunuz. Böyle çok muhteşem bu kart iş konusunda. İsteklerinizi yerine geliyor. Evet devam ediyoruz Oğlak Burcu. Şimdi para konusunda görüyorum. Para konusunda şu an durumunuzda diyor. Şu an sürekli bir erteleyen bir konularınız var. Belki ödemediğiniz bir borçlarınız var. Bunları sürekli belki erteliyorsunuz olabilir. Evet ve bu konuda artık diyor artık ertelemek durumu kalmadığı için bunlarda biraz yüzleşmeniz gerekebilir arkadaşlar. Bakın bunlar ters çıktığı için artık bunlarda savaşlama, yüzleşmeniz gerekebilir. Belki borçlardan. Evet biraz elinizi kolunuzu bağlıyor. Evet biraz nasıl çaresiz kalıyorsunuz olabilir. Evet.
Ve bu konu ve şimdi diyor para konusunda bu hafta biraz bir şey mi almak, bir şey almaya planlıyorsunuz olabilir. Bir şey büyük yaptırım yapmaya düşünüyorsunuz. Evet, bu size güzel görünebilir ama hiçbir şey sizin düşündüğünüz gibi hiçbir şey değil. Bak bu da dikkatli olun. Bu da size büyük para kaybına uğrayabilir. Onun için diyor bir yerde bir şey mi almayı düşünüyorsunuz? 10 kere 10 kez düşünün diyor. Ve sonunda diyor evet bu hafta ilgili söyleyeyim ki büyük yatırımlar, büyük alımlar biraz ertelemeniz gerekir diyor. Bak acele etmeyin, emin adımlar bir şey yapacaksınız diyor, emin adımlardan ilerleyin. Ve sonunda görüyorum bulunduğunuz durumda, bulunduğumuz borçlarda sonunda bir ödeyeceksiniz diyor. Bir nefes alacaksınız. Bir güzel bir yerde bir haber gelecek. Görün bütün sıkıntılar ve endişeleriniz yok oluyor. Ve sonunda nefes alıyorsunuz diyor. Güzel bir haber alacaksınız. Evet, bu hemen olmayabilir. Bu durumu gelmesi için biraz süreç yavaş yavaş sürebilir ama sonunda diyor nefes alacaksınız diyor. Borçlarınızı ödeyeceksiniz. Hatta fazla para biriktirebileceksiniz. Borçlardan fazla para biriktirebileceksiniz. Evet. Ve sonunda bu durumun ulaşacaksınız. İyi olacak. Maddi durumunuz sonunda iyi olacak arkadaşlar. Evet, Oğlak Burcu. Ve para konusunda bu bir hafta içinde evet bir şey borçlarda herhalde borçlarda size yüzleşmeniz gerekebilir. Ve sonunda bu borçları ödeyeceksiniz. Elinize bir para, bir fırsat geçecek. Ama büyük yatırımlarda, büyük satın alımlarda biraz acele etmemeniz gerekir. Evet, bir dönemin ya da bir durumun sonu ve bir dönemin aşk hayatınızda bir dönemin sonu geldi ya da bir aşk hayatınızda bir sıkıntınız, durumunuz varsa o durumunuza bu sonu geldi. Diyor hayatınıza devam etme zamanı geldi.
Evet ve iş konusunda diyor becerikli iş ödüllendiriliyor diyor. Yaptığınız işinizi, yaptığınız bir yerde başvuru olabilir. Bir sınav sonucu bakar mısınız? Bir sınava girdiniz ama çalıştıysanız diyor ödüllendiriliyorsunuz diyor. Güzel bir sonuç alacaksınız. İstediğiniz yerine bakar mısın? İstediğiniz bölümü, istediğiniz puan, istediğiniz yerinize alacaksınız. İş pozisyonunda alakalı istediğiniz şeyler alacaksınız arkadaşlar inşallah. Ama bak bir konuda öğrenilmesi gereken her şeyi öğren. Evet biraz daha diyor istediğiniz yere ulaşması için biraz daha eğitimi almanız gerekebilir arkadaşlar. Ya da daha doğrusu yeni bir şey öğrenmeniz gerekebilir. Ya ben söyledim burada bir şey eksik var, bir şey tıkanıyor size. Bu belki evet kendinize geliştirmenize gerekebilir. Ve sonunda bir kartımıza çekelim bakalım. Geçmiş ilgili bakalım. Alakasız. Ha, tamam. Bak para konusu aynı kartı çıktı. Tamam üstünde şey. Finansal güven sonunda diyor para konusunda bütün sıkıntıları aşacaksınız ve finansal güvenlik elinize geçecek. Belki güzel bir işinizi büyüteceksiniz ve bir zam alacak işinize, güzel bir işinize gireceksiniz olabilir. Biz finansal sonunda Oğlak Burcu için finansal güvenlik alacak. Evet arkadaşlar falımızı sona erdi. Hoşça kalın.